Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba.
Ee,
Arkadaşlar akıl saati aldım.
evet, Can akıllı saatini aldı.
Evet.
Ee, bakalım saatin kutu açılımını yapıyor. Şu an aç bakalım Can.
Bakayım.
Nasıl bir saat? Evet, Mi'nin Mi'nin akıllı saatini aldı.
Bismillah.
Şu an onun açılışını yapıyor. Bakalım beğenecek mi?
Aa, bu da kalmış.
Bakalım beğenecek mi arkadaşlar?
Arkadaşlar bunu sormayın çünkü direkt beğeneceğim.
Beğenecek misin?
Aa, şarjı bak.
Şarj kablosu var, evet. Başka neyi var? Dur bakalım, dur şöyle.
Baş saati var.
Şunu şuradan çıkartabilirsin galiba. Şuradan çıkart.
Tamam. Çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor?
Çıkmıyor. Çıktı.
Çıktı.
Tamam. Asıl saatimiz burada. Açıyorum. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bakalım, o, bakalım ekranı, ekranı büyük.
Arkadaşlar en iyi yer burası. Bay bay. Arkadaşlar açıyorum.
Açtı. Evet, bantını kaldırdı.
Çok iyi.
Bayağı büyükmüş ama.
Evet.
Ekranı çok büyük. Telefonla konuşma özelliği var. Mesajlar geliyor. Bakalım Can'a olacak mı?
Bak ne yapıyormuş?
Ha?
Bak ne yapıyor, çeviriyormuş.
Nabzı da ölçüyor, evet. Bakalım ee, şey olacak mı? Can'ın koluna göre olacak mı?
Ha, olur ya. Mesela bence olur.
Bakalım olacak mı? Sen bir takabilirsen tak. Nasıl takacaksın biliyor musun?
Biliyorum.
Evet, şu an hala A V M'deyiz.
Ben şunun üstüne yapayım da çizilmesin.
Gördüğünüz gibi açılışını A V M'de yaptık.
Şunun üstüne koyarsam çizilmez değil mi?
Koy onun üstüne koy, evet.
Şöyle. Gücü tersine istiyorum.
Burası düzü. Havaya burası gelecek. Sen böyle takacaksın.
Ben böyle.
Evet.
Ben
Olacak mı acaba koluna?
yok.
Onu merak ediyorum.
Böyle.
Kolunu sıva. Kolunu sıva. Olacak mı acaba?
Bismillah. Ben takalım.
Bence ters takıyorsun sanki.
Bakayım.
Ee, şöyle.
İşte böyle. Tamam.
Şöyle tak.
İşte ben de böyle yapıyorum. Tamam. Yapıyorum. Tamam yaptım. Ben
Yaptın da o nasıl olacak ki onun öyle? Oraya nasıl sokacaksın yavrum? Evet, o öyle olmaz.
ee,
İlk önce bunu tak şuradan.
ilk önce evet bunu.
Şunu buraya tak, sık. Bunu oraya geçir.
İşte ben de öyle yaptım.
Hayır, buraya ilk önce geçireceksin yavrum.
He.
En son kademeye getir, geçir onu oraya.
Evet, saat takıldı. Bakayım nasıl oldu. Güzel olmuş.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Bismillah.
Ha, öyle açılıyor mu bir de bu?
Şarjı. He.
Hadi bakalım aç. Evet, Redmi yazdı.
Ah.
Açılıyor.
Titredi baba.
Güzel. Titredi mi açılırken? Güle güle kullan. Şöyle göstereyim. İngilizce var. Fransızca var. Türkçeyi seçelim.
Türkçe.
Ee, uygulama indirmek için diyor. Tarayın diyor. Cihaz eklememiz lazım. Sonra yaparız bunu. Saat hakkında. Evet, güzel. Dokunmatiği çok güzel.
Böyle. Şimdi evet ya.
Evet, bu gerçekten bir akıllı saatmiş. Daha önce Can'a aldıklarımızdan ee, şöyle saat hakkında diyelim. Evet, Redmi. Geldim geri. Bunu sonra kurumunu yaparız.
Bunu okutacağız.
Tamam.
Evet.
Görüşürüz. Güle güle kullan o zaman. Tamam mı oğlum? Hadi hoşça kal.
Hoşçakalın arkadaşlar.